Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Chicken SMP'de nasıl kelp farm yapılır onu göstereceğim. Kelp farmı çok tercih edilen farm diye ilk olarak bunun videosunu çekmek istedim. Hadi yapmaya başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler bunlar. Kırık kayrak taşı, gözlemci, çit kapısı, su yosunu yani kelp, huni, piston, redstone, toprak, su, sandık. Bunları envanterimize alalım. İlk önce şöyle koyuyoruz. Şimdi sandıklarımızı şu şekilde koyuyoruz şimdi. Şöyle. Şimdi kaç blok uzunluğunda istiyorsanız o kadar huni koyun. Şöyle ben biraz fazla koyuyorum ki şey olsun. Bakın hepsi aynı yönde olacak şekilde. Hemen time set çekelim. Ondan sonra hunilerin etrafına şu şekilde toprak koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra bu toprakların etrafına istediğiniz herhangi bir tane blok olabilir. Ben kırık kayrak taşı tercih ediyorum. Bunu böyle böyle. Bakın size şöyle bir bilgi vereyim. Mesela bunu buraya koyduğunuz zaman sandık açılmaz. Eğer ki kırık kayrak taşının basamağını yaparsanız, şu şekilde koyarsanız gördüğünüz gibi sandık açılıyor. Şimdi bunu da etrafını kapatın. Bakın topraktan bir blok yukarıda olacak şekilde kapatın. Böyle hızlıca kapatayım. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Pistonları bu şekilde yerleştirin. Şöyle şu tarafa da yerleştirelim. Şuraya eksik ya. Tamamdır. Ondan sonra pistonların şuralarına, yani ondan sonra pistonların arkasına şöyle hızlıca taş koyuyoruz. Şu tarafları da koyun. Şöyle koy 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 koy. Pantolonunuzda çevik gizlilik varsa yapması kolay zaten. Şöyle şuraları da kapatalım. Şimdi buralara redstone koyuyoruz. Şöyle. Sonra gözlemcileri tam bakın pistonun şu tahta kısmının baktığı yere doğru bakarak, yani bakarak değil, yani baktığı yere doğru koyuyoruz. Şöyle. Bakın kırmızı tarafı arkaya gelecek yani. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bakın bir blok daha büyütüyoruz. Ay şurayı kırdım yanlışlıkla. Bakın tam şu şeyin, size bir bilgi vereyim hatta. Bakın tam böyle kapatıyorsunuz.
Şuraları da kapatın. Bakın. Çalıştığını buraya koyarak anlayabilirsiniz bu arada. Bakın böyle kapatırsanız daha rahat olur sizin için. Ve hızlıca kapatayım. Ben bakın. Neden rahat olur diye soruyorsanız şöyle göstereyim ben size. Bir tane suyu koydunuz. Bir tane daha koydunuz. Sonra bakın burada çift oldu. Buradan aldınız, şuraya koydunuz. Bakın burada oldu. Buradan aldınız buraya, buradan aldınız buraya. Tabi video hızlı olsun diye ben hiç bununla uğraşmayacağım. Bakın böyle yapa yapa koydunuz. Aynısını bu tarafı da yapalım hatta. Böyle hızlıca buraya da koyalım. Koy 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 koy. Tamam. Şimdi bakın. Şuraya da yapayım hızlıca aynısını. Böyle hızlıca koyalım. Bakın çit kapısı. Buralara çit kapısı koyun hızlıca. Böyle. Şu kapıyı açtım yanlışlıkla. Kapatayım. Kapatamıyorum. Kapattım. Şöyle çit kapısı koyun buraya. Şu işte suyu koyduğumuz yere kadar kapısı koyun. İçeride ne oynadı? Şunu fazla koymuşuz. Ondan sonra buradaki blokları kırın. Bakın gördüğünüz gibi farm çalıştığını gösteriyor size. Bakın şu an bitti farm. Sadece su yosununu koysak yeter. Bakın şöyle hızlıca koyalım. Böyle koy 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 koy. Burası da oynamış. Gördüğünüz gibi şu anda farm bitmiş durumda. Bakın. Bakın gördünüz mü? Büyüdü hemen şey oldu. Kırıldı ve gördüğünüz gibi suyun akışından, yani şuraya mesela atalım. Bakın suyun akışından buraya çarpıyor. Bunlar araları açık olduğu için aralarından huniye düşüyor. Bakın gördünüz mü hemen. Bu saatte 35K'dan yani 100K falan ediyor bu saatte böyle AFK bırakırsan. Yok. Günde. Ya günde ya da saatte fazla para ediyor. Video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha yeni kanalım. ChickenSMP'de içerik üreticisi olmaya çalışıyorum. Bu yolumda bana destek verirseniz sevinirim. Eskiden kanal Valorant kanalıydı. İsmini değiştirdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.